Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yaklaşık yirmi yıldır katılım öncesi mali yardım fonlarından faydalanmaktayız. iki bin yedi yılında başlayan katılım öncesi mali yardım programı ile Bakanlığımız Program Otoritesi Başkanlığı sıfatıyla Avrupa Birliği'nin mali yardımlarını yönetmeye başlamıştır. yirmi yıl içinde toplam yetmiş projeyi başarıyla tamamladık. Hali hazırda sözleşmesi imzalanan sekiz projemiz devam etmektedir. Önümüzde ise planlı on üç projemiz olup bu projelerimiz ise programlama ve ihale aşamasındadır. A B fonlarından faydalanma sürecinde ulusal önceliklerimiz ve A B politikaları arasında eşgüdüm ile emniyetten altyapıya, kapasite geliştirmeden akıllı ulaşıma kadar pek çok alanda proje geliştirdik. Ulaştırma, hayatın her alanına dokunan, küresel ölçekli lojistik operasyonlardan insanların gündelik hayatlarında iş ve okul için yaptıkları yolculuklara kadar herkesi etkileyen bir sektördür. Dolayısıyla ulaştırma alanında yaptığımız her proje vatandaşımıza doğrudan fayda sağladığı gibi Avrupa Birliği'nin çevre ulaşım ağının da gelişimine katkı sağlamaktadır. Biz İ P A fonları ile Ankara-İstanbul Hızlı Tren Hattı'nın Köseköy-Gebze kesiminin inşası projesi gibi ülkenin en büyük iki şehrini bağlayan bir projeye katkı sağladık. Cumhuriyet döneminin en eski hatlarından olan ve kömür hattı olarak bilinen Irmak-Karabük-Zonguldak hattını rehabilite ettik. Hali hazırda yapımı devam eden Çerkezköy-Kapıkule Demiryolu hattı ise Avrupa Birliği'nin aday ülkelerde tek kalemde verilen en büyük A B fonuna sahip proje unvanı ile bizce hem ulaştırma sektörüne hem de İ P A iki dönemine damgasını vuran projemiz oldu. Maalesef yeterli değildir. Aday ülkelerin yararlandıkları kişi başına düşen fon miktarı diğer ülkelerde çok daha yüksektir. Bize daha çok fon tahsis edilebilirse daha çok kullanabileceğimizi düşünüyoruz.